Evet, keçilerimiz karınlarını doyuruyor şu anda. Gördüğünüz gibi. Onlar için şu anda her şey yolunda. Her taraf bembeyaz da olsa, kar da olsa yaşamlarını sürdürebilmeleri için yemeğe devam ediyorlar. Evet, görüyorsunuz. Beni takip ediyorlar. Ve tek sıra halindeler. Tekemiz önünde, gel. Gel oğlum gel. Gel. Ne güzel de yiyorlar. Ne tatlı da yiyorlar. İnsanın yiyesi geliyor. Görüyorsunuz. Diğerleri de geldi. O kadar keyifli yiyorlar ki gerçekten bunu anlatamam.